Buyurun efendim, iyi günler. İyi günler. E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor, dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice hanım, siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? E, ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden, hangi şehirden? E, e, ben e, ben e, avukatla Ramstein'dim. Benimle konuşuyorsunuz, Şerif ile görüşüyorsunuz. Sosyal hizmetler evet. uzmanı. Avukat değilim ben. Şerif Isı benim adım. Sosyal hizmetler uzmanıyım. Şerif Isı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun. Ha, ben 91'de işe girdim. Evet. Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. Uyuttum ve çalıştım. Dıgara'dan. Ondan sonra uyuttum ve çalıştım. Hatice Hanım ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun. Ha, ben Ta 91'de işe girdim ya... Ben bilmiyorum. Ben... Bir saniye beni dinleyin şimdi. Beni dinleyin şimdi. Ben Şu anda beni dinleyin. Yani. Ben miyim burada? Şu anda beni dinleyin. Bir. Yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Hı. Benim ben size zaman ayıracağım. Heyecanlanmayın lütfen. Hı. Şimdi siz 1991 yılında işe girdiniz. Ha 91'de işe girdim. Kaç sene çalıştınız? Hı. O da 2004. Ben benim adam... sorularıma cevap verin Hanım. Ben çıkış verdi 2004'te. Ondan sonra e, 94'te biliyor musun? Dostan cette bir verdi. Bir de burada bir çocuk onda sana oldu. Bir burada bir çocuk olunca ben emek yollabiliyorum. 58 yaşındayım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Hı. Tamamen. Televizyonun sesini ben kapattım. ha. Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin. Hı. Ondan sonra ben 1990'da bir işe girdim ya 3 sene. Ben, Arada. hiç, Ondan sonra 2004'te, ondan sonra orada 4 sene, 3 sene çalıştım. 1994'te ben kadın hastalığına yaptım iki hafta. Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi. Hatice Hanım. Ondan sonra şimdi ben 58 yaşındayım. Burada Hatice Hanım böyle sene konuşursanız. Ben de miyim? 58 yaşındayım. Hatice Hanım böyle konuşursanız benim, ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Ha, Mesela. Bir, iyi diyeyim, mi? bir saniye bekleyin şimdi. Siz ha, bir 90... saniye Kapatın telefonu? Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen. Ha, ha, tamam. 91'de işe başladınız. Ha, 91'de işe evet başladınız. Evet deyin, tamam bitti. Lütfen ama yani. Size hatlar almak zorunda kalacağım. Yardımcı olmak istiyorum. Ha. 91'de işe başladınız. Ha, çalıştım 94'te. Bi, bir saniye. saniye nefes alın. Çıkış geldi. O da sonra fabrika olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Hatice Hadi Hanım, şu anda beni, ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin. Durun bir daha konuşun. Hepsini makinalı süfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir, 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım. <laughs> çalıştım, ha. tamam bitti. 94'ten bitti. Lütfen. 94'ten <laughs> sonra ne yaptınız? 94'ten sonra ne yaptınız? He, doktan sonra üç sene çalıştım işte bu eşit bir bir şey gelmedi çünkü bazen bir renk geliyor Almanya Almanya ee, benim size tavsiyem siz He, en yakınızda. Ben yaşındayım işte şimdi öyle yaşındayım. Ben kapadım dinliyorum e, avukat oldum mu? Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım Beni televizyondan dinleyin lütfen He. çünkü ee, anlamı yok. Peki Hadi iyi günler efendim. Şimdi bir çok özür diliyorum tüm izleyicileri.